Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yani yeni bir oyun Roblox dışı. Oyna diyoruz. Hesabı yeni açtım. Adım Caciki Baklava. Baklavak. Caciki Baklavak. Bakın şurada yazıyor zaten. Ya. Oğlum bak, yürü git şuradan, yürü git. Yürü git yanımda bak. Shelly yakından kötü vurur. Benim önceden bir tane Brawl Stars hesabım vardı. Onunla oynayabilirdim ama ben oynamayacağım. Çünkü yeni bir hayatta başladım. YouTube'da. Aa, abi bu haritada neden bu kadar prolar var? Dın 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 dın. Boom. Oğlum bak. Dostum, ne haber? Oh. 7 tane aldım. Ne yapacaksınız oğlum? Lan. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta biraz... Oh, oh! Geber lan. Geber lan. O ultin olmasaydı var ya sen... Tamam, öldün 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 öldün. Gel lan buraya. Oh, hesaplaşma, tamam. Güzel. Ultimiz dolu. O, tamam, ateş etme hakkımız da dolu. 3'te 3. Peki onlar bir tuzak mı? Nerede lan bu mal? Neredesin? Aa! Gel lan. Biz kazandık. <laughs> Beni yenemezsiniz. Tamam, iki rank yaptık şimdi. İyi.
Let's do this.
Al ya şunu. Ver. Ben tam biliyorum ya. Eski Brawl Stars'cılardan kim kaldı? Evet, şimdi. Neyse arkadaşlar. Boş ver, taklit yapıyorum. Bir dahaki videolarda unutacaksınız benim.
Bu ne? Yeni etkinlik. Çift bela. Bir de çift hesaplaşma oynayalım. Bir de şimdi beni izleyen, takip eden bir geliyormuş var ya. Mete, Mete diye birisi. Caciki baklavaki. <laughs> Ben Caciki Baklavaki. Caciki Baklavaki dünyadaki en iyi oyuncu ve isimdir. Biri mi var lan burada? Hayırdır oğlum? İkiye tek lan. İkiye tek kaç yazar oğlum? Üzgünüm dostum, bunu yapmak zorundaydım. Oh, hesaplaşma. Kanka, ben buradan şunları toplayayım. Mete kanka. Ha. Gel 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 gel. Yeah! Allah! Kazandık. Niye 9 tane vuruyorsun? En çok hasar veren benmişim. En çok alaşı, yani en çok ölen o. Ben hiç ölmedim. Bir kere ölmüş. O iki kere iki kişiyi öldürmüş. Ben bir kişiyi. Ama ben daha çok hasar. Öldürme değil de acaba vurmuş olabilir mi?
Let's go!
Ha. Bu pasta bir şey var. Yaşasın, yeni karakterimiz mi bu? Ha. Geliştirme puanı böyle böyle. Boş yapma oyun.
Let's do this.
İyi bari bunu önceden bedava vermiyordu. Paralıydı. Ya da kutudan açmak zorundaydık. Aha, yaşasın, Nita mı aldı? Yay Nita. İnşallah kutular geri gelir. Yeni bir ender. O El Primo. El Primo. Eski. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Aslında El Primo bir şey neydi lan? El Primo aslında bir tane televizyon kanalıydı. Hani diyor ya El Primo Eskiro diyor ya, yani işte oradan. Ne var oğlum burada da, ne var? Ne yapayım, paralı Brawl Pass'ı mı alayım? 13 kat değerli. Bana ne?
Ulan burada ne var? Görevler ne var Allah'ım? Aman başla. Oyuncu aranıyor. Aransın, bana ne, çok umurumda sanki. Çift hesaplaşma güzelmiş ama ha. Bodzio kim lan? Or ne alaka? İnşallah şey anlamında değildir. KF. Yok ya, ben Shelly ile mi oynasaydım? Shelly daha iyi ya. Gerçekten Shelly daha iyi. Hem ultisi yakından fena güçlü. Hayırdır oğlum sen, hayırdır. Ver lan sen şunu bana. Al. Hayır hayır hayır, lütfen lütfen yapma lütfen. Ha, hesaplaşma.
Where will I put my friend?
Uf, ultiyi de tam en çok iyileşme bende, en çok hasar onda. Hani iyileşmeyi niye göstermiyor? Hiç ölmedik ha. Az kalsın ben bir kere öleceğim. Onda da kıl payı kurtuldum. Duvarın arkasına geçerek. Nita kötü, ben Nita'yı sevmedim. Allah. Neyse. Şimdi burası neymiş? Ha. Primo, ondan sonra Jessie. Ondan sonra bunun adını unuttuydum. Evet, tamam, isimlerini söylemediği için bilmiyorum ama. Ama şu silah tutan Colt'tu, Dynamike. B. Bu. Ama abi ya, kutuların gitmesi çok kötü. Ben Brawl Stars'ı önceden bu yüzden bırakmıştım. Hani bunlar neyi süper ender, neyi destans, neyi gizem. Ay ya evet, gizemli. Allah aşkına şunlar kutu kutu niye gelmiyor? Kromatikler ne lan? Ha, benim diğer hesabımda neler neler var. <laughs> Oyundaki bu karakterlerin hepsi var mı? Ay. Neyse, Shelly daha iyi. Shelly daha benden. Shelly gel gidelim.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Hadi dostum, oyuna başlıyor musun? Kaçıncı dakika dostum bu? Allah Allah, devam edelim. Herkes geberteceğim. Hey, aa internet almadı, almadı. No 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 no. Al. Bak küfürcü var orada. Ercik küfür küfür. Ah, öleceğim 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 sakın. Allah senin belanı versin. Gidiyor muyum? Vaa! Jack geber Jack. Geber git. Gel gel gel. Gel gel. Sen yine mi öldün mal? Ben ultim bir gelsin, benim ultim bir gelsin. <laughs> Tam patladı, havada uçuyorum lan. En çok hasarı veren ve en çok öldüren kişi benim.
Winning. Let's go.
Hayır. Let's go. Ne elmas kapmaca, nefret ederim. Bu oyun zor oyun. Oynamazsam ne olur lan? Hadi lan hadi biz yıkacağım isterseniz belki bir tur oynuyorum lan hadi. Bir tur oynuyorum. Ben Caciki Baklava ki dünyanın en iyi oyuncusu.
Let's go get him.
Yok oyun değil, oyuncu değil, en iyi ismi. Caciki Baklava ki. Hey oğlum sen hayırdır hayırdır. Kardeşiz hayırdır hayırdır. Ah ah öldüm. Hayır abi sizi. Elmaslarımızı alamazsınız
Let's go.
Bak elmaslarımızı çalmaya çalışıyorlar. Neredesiniz siz şimdi? Gel. Gel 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 gel. Burası bende. Burası beyler bende. Ben bu... Ne haber? Ben güzel hasar verdim beyler. Bence ben güzel hasar verdim burada. Orada tuzak. Tuzak kurdum. Bu.
Geber. Abi iki elmas aldılar. Neyse, bizde 8 tane var. El Primo. Aha, geri sayın, biz kazanacağız. Olmaz, hayır. Yenemezsiniz, tamam mı? Geri sayın, bu da bu da bu da bu da bu. Oh hayır, kimse ölmesin burada. Allah için kimse ölmesin. Allah'ını seven ölmesin. Topla şu elmasları. Şu an beyler beni koruyan iki elmas değerindeyim bak. Bak bak, çok değerli birisi. Kazandık. Öldüm, maçı kazandık, inanabiliyor musun? Ne? Maçın tam rakipler yıldız oyuncu. Tüh, keşke ben de olsaydım. Ben olsaydım.
Fantastico!
Fantastico.
Let's go get him.
Jetonlar bayağı. O jetonlar da gitsin. Bu da olmadı. Alalım şuradan. Videoyu bence kapatalım. Evet, kapatalım. Ne diyorsun sen? Şerif, sen konuşabiliyor muydun? Evet, konuşabiliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.